Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sevilen oyuncusu Sinem Ünsal'ın bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz story'den yepyeni paylaşım yaptı. Herkes Uzak Şehir'in yeni sezonunun başlamasını dört gözle bekliyor. Artık sayılı günler kaldı. İlk sahneler İstanbul'da çekilecek. Herkes nasıl sahneler olacağını merak ediyor. Eğer sizler de Uzak Şehir'in yeni sezonundan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.